Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, salat ve sizlere selamdan sonra. Değerli kardeşlerim, bu salonda, vakfımızın diğer salonlarında ve ekranları başında Hilal Televizyonu'nun ekranlarından bizlere misafir olan veya bizleri evine misafir eden, konuk eden kardeşlerimiz, hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm, hayırlı bir iki cihan saadeti diliyorum. Değerli kardeşlerim, bu koltuktan, bu masadan on altı yıl süren bir tefsir dersi bin dokuz yüz doksan iki yılının on birinci ayında başlayıp bin dokuz yüz iki bin sekiz yılının sekiz, e, evet, e, altıncı ayında, Haziran'ında hitama eren on altı yıllık bir tefsir dersinin ardından yine iki bin sekiz yılının Ekim ayında başlayıp geçen yıl hitama eren, altıncı ayda hitama eren beş yıllık Esma-i Hüsna derslerinden bu salonu, bu kürsüyü hatırlıyorsunuz. Tabii geçen yıl Esma-i Hüsna ile Hitamuhu Misk ikide bir söz verdim. Eğer ömrüm olur, nefesim yeterse. Dedim, kardeşlerimiz yan taraftaki büyük binayı bitirirlerse, oranın yeni salonunda ki buranın kapasitesinin çok çok üzerinde, İnşallah sizlere Siratül Kur'an diye bir ders sözü verdim. O zamana kadar da tefsirimi yazmak için huzurunuzdan müsaade istedim. Peki o zamana kadar biz öksüz mü kalacağız? Biz derssiz mi kalacağız? Biz dertsiz mi kalacağız diyen kardeşlerime de bir cevabım oldu. Elhamdülillah Mehmet Okuyan hocamız bu arada imdada yetişti ve bıraktığım yerden şimdi kürsümü ona gönül rahatlığıyla devrediyorum. Ve ben de ilk derste burada sizin gibi en önde oturup onu dinleyeceğim. Onun için geldim. Değerli kardeşlerim, Kur'an'a kurban olmayı, cihana sultan olmaya bin kat tercih ederim. Kur'an hizmeti Allah hizmetidir. Zira Kur'an Allah'ın kelamıdır. Kur'ansız Müslümanlıktan çektiğini bu ümmet dinsizlerden ve imansızlardan çekmedi. Hala da Kur'ansız Müslümanlıktan çektiğimizi imansızlardan ve dinsizlerden çekmiyoruz. Kur'ansız Müslümanlıkla buraya kadar. Kur'ansız Müslümanlık bizi ahlaksızlaştırdı bu ümmet. Maalesef. Zira Kur'an'dan boşalttığınız yere hevanızı, hevesinizi, geleneğinizi koymaktan başka çareniz yok. Neyi koyacaksınız? Kur'an'ın yerini ne tutar başka? Vahiy eğer oradan almışsanız, vahiyden boşaltmışsanız, vahyin yerine koyacağınız ne vahyin yerini tutar? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Peki vahyin yerine vahiy olmayan bir şey koyduğunuzda aslında siz ne yapmış oluyorsunuz? Kendinizi tanrılaştırmış oluyorsunuz. Bir. İki, beşeri olanı ilahlaş, ilahileştirmiş oluyorsunuz. Beşeri olanın ilahileşmesi, ilahi olanın beşerileşmesi kadar tehlikelidir. Beşeri olanın ilahile. Bir beşer söz söylemiş. Bir beşerin söylediği sözü ilahileştirdiğinizde Allah'ın sözü ile eşit tutarsınız. Alın size tehlikenin en büyüğü, alın size bu dine yapılmış en büyük kötülük. Allah'ın sözüyle kulun sözü birbiriyle eş tutulmaya başladığında Allah ile kul arasındaki fark yok sayılmıştır. İşte onun için birileri Kur'an deyince pireleniyor. Hatta cinleri başlarına üşüşüyor. Allah Allah, bakıyorsunuz bunlar Kur'an'a inanmıyor mu? İnanıyor görünüyor. Ama Kur'an'a karşı savaş veriyorlar. Biz Kur'an'la mücadele ederken, biz Kur'an için mücadele ederken birileri de Kur'an'a karşı mücadele ediyor. Ama bunu Kur'an'a karşı mücadele ediyoruz diye yapmıyorlar. Sağından, solundan, başka başka isimler altında bin bir türlü itibarsızlaştırma, hakaret, iftira, tahkir, tekfir, hatta her türlü ahlaksızlıkla yapıyor.
Onun için baktım, herkesin bir taraftarı var. Maşallah. En marjinal grupların dahi fanatik taraftarları var. Bakıyorsun, şeytanın taraftarları var, mebzul miktarda. Bakıyorsun, falanca dini akımın taraftarları var, falanca. Ama en garip Kur'an'ı gördüm. En garip Kur'an'ı gördüm. Müslümanlar bu kadar çok okudukları kitabı bu kadar yalnızlaştırabilirler mi? Aslında Furkan suresinin otuzuncu ayetindeki mehcur kelimesinin en güzel karşılığı yalnız bırakmaktır. Ve kâle'r rasûlü ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Resul ümmetini şikayet edecek, diyecek ki ya Rabbi benim kavmim Kur'an'ı yalnızlaştırdı, yalnız bıraktı. Metruka değil, terk etti değil. Mehcur, hecere an küsmektir. İnsan hiç tanımadığına küsmez. Küsmek için yakın olmak lazım. Kur'an'a yaptığımız bu işte. Yalnızlaştırmak Kur'an'ı. Ben de dedim ki, madem her kitabın taraftarları var, her şeyin taraftarları var, her ekolün taraftarları var, madem Kur'an bu kadar yalnız, biz de Kur'an'ın taraftarları olalım. İnşallah. Ve bu ümmet terk ettiği kitabın anlamına yeniden dönsün. Kur'an'ın anlamına dönmeden Kur'an'a dönmek söz konusu değildir. Kur'an'ı okumak, lafızlarını telaffuz etmek değildir. Lafızlarını teganni ile telaffuz etmek, Kur'an'ı okumak değildir. Kur'an'ı okuma emri bu değildir. Lafızlarını telaffuz ile teganni edenler Kur'an'ı okudum diyemezler. Kur'an'ı okumak, anlamaktır, yaşamaktır, hayata taşımaktır. Zira Kur'an hayat kitabıdır. O zaman Müslümanları unuttukları, ellerindeyken mehcur bıraktıkları, ellerindeyken mahrum bıraktıkları, ellerindeyken yalnız bıraktıkları, ellerindeyken manasına küstükleri Kur'an ile yeniden buluşturmanın yolu Kur'an'ı anlamaktan geçiyordu.
Kur'an'ı anlamak da ancak Kur'an uğruna ömrünü harcamış, hayatını Kur'an uğruna vakfetmiş, Kur'an'ın anlamıyla buluşmak için ömrünü adamış olan insanların çabaları ile olurdu. İşte burada devam ettirdiğimiz bu ders, bu çabanın küçük bir parçası. Ve şimdi bu çabaya katkıda bulunan, bu derdimizi seven, Kur'an'ın anlamıyla buluşmak için ömrünü vakfetmiş güzel bir insana, Mehmet Okuyan kardeşime bu kürsüyü gönül rahatlığıyla devrediyor, sizi onunla ve Kur'an'la baş başa bırakıyorum. Esselamu Aleyküm ve.